Merhaba, ben Pepee. Çok mutluyum çünkü bugün 23 Nisan. Evet ve tüm dünya çocuklarını toplayıp halay çekmeye gideceğim Türkiye'ye. Şu an Hindistan'dayım. Hadi gelin. Merhaba. Nasılsınız? Ben Pepee, Türkiye'den geliyorum. Siz de ülkemize davet etmek istiyorum. Bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı. Ah merhaba. Gerçekten mi? Yani bize özgü bir bayram mı varmış? Evet evet. Atatürk bu bayramı bize emanet etti. Bize armağan etti. Aa ne kadar güzel. O zaman hemen geliyorum. Tamam. Hadi gel. Şimdi de Afrika'ya gidelim. Baksana burada ne kadar fazla hayvan var. Goril, zürafa, filler, zebralar, aslanlar ne kadar da hoş gözüküyorlar. Ah merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Ne oldu? Bugün 23 Nisan. 23 Nisan mı? Hiç duymamıştım. 23 Nisan Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bir bayramdır. Sonuçta tüm dünya çocuklarına emanet etti. Sadece Türklere değil. Aa, ne kadar hoş bir davranış. O zaman ben de size katılabilir miyim? Tabii ki. Hadi gel. Türkiye'ye gidiyoruz. Yaşasın, gidiyoruz. Şimdi nereye gitsek? Brezilya'ya gidelim hadi. Pepee. Efendim, çocuklar neden bu kadar önemlidir? Çünkü çocuklar geleceğimizdir. O yüzden Atatürk bize bu bayramı armağan etti. Ah, ne kadar güzel bir davranış. İşte geldik Brezilya. Ne kadar da hoş bir yer burası böyle. Yemyeşil ağaçlar var. Ha, şu papağanlara da bakın. Çok hoş gözüküyorlar. Ah merhaba. Merhaba. <laughs> Na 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 ça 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 hu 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 la la la. Ah şey. Ney? Şey. Ney? Merhaba. <laughs> Merhaba. Nasılsınız? İyiyiz.
Bugün size bir şey anımsatmadım acaba? Evet, bugün dans günüm. Hayır, hayır. Bugün 23 Nisan. Yani bugün bizim bayramımız. Yaşasın. Bize özel bayramımız olması ne kadar da güzel bir şey böyle. Herkes demek ki bu yüzden bugün dans gösterimiz varmış. Evet, evet. Biz tüm dünyadaki çocukları toplayıp Türkiye'ye götüreceğiz. Sonra da halay çekeceğiz. Dans ederim ama halay çekmeyi bilemem. Öğretirsiniz o zaman. Tabii tabii öğretiriz. Hadi o zaman geliyorum. Ah, hadi şimdi de Fransa'ya gidelim. Ah, bebe, senin burada ne işin var böyle? Sen Türkiye'de kalıp hazırlıklara başlayacaksın zannetmiştim. Hayır abicim, hiç olur mu öyle şey? Sen geziyorsun da ben gezmeyecek miyim yani? Hem Maymuş, Eke onlar da gezmeye çıktı. Ne? Onlar da mı gezmeye çıktılar? Onları da toparlarız o zaman. Tamam. Siz nereye gidiyorsunuz böyle? Biz de tüm ülkelerdeki çocukları toplayıp Türkiye'ye gideceğiz kardeşim. Tamam o zaman beni de alın. Ben sonsuza dek burada kalacak değilim ya. Tamam hadi gel. Hadi Meksika'ya. Aa, Eke, Maymuş siz de mi buradaydınız yoksa? Evet, ne sandın sen? Aa, burada bir tane daha bebe var. Ha! Bebe? Ha! Ay kafam karıştı. Neyse sorun yok. Hadi siz de atlayın. Aa, burası çok eğlenceli. Siz ne yapıyorsunuz burada peki? Biz de tüm dünya çocuklarını topladık. Türkiye'ye götüreceğiz. Orada halay çekeceğiz sonra da. Bugün 23 Nisan ya. Evet. Son bir kez dans etsek? Tamam, biz de size katılabilir miyiz? Tabii. Hadi gelin atlayın. Tamam. <laughs> Hadi şimdi Türkiye'ye gidelim artık. Ama Pepee, Japonlar ne olacak? Aa, doğru ya, onları az kalsın unutuyorduk. Aferin bebe. Hadi gidelim. Konnichiwa. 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 Ne oluyor yahu?
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Ne oluyor böyle, tüm çocuklar toplanmışsınız? Bugün 23 Nisan. Aa, bugün 23 Nisan. Aa, bugün 23 Nisan. Aa, bugün 23 Nisan. Tamam, tamam. Evet, o zaman biz de gidelim sizinle. Tamam, hadi gelin atlayın.
Serin esen rüzgar, çiçek kokan kırlar, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Gümüş dere boyu, soğuk pınar suyu, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Cennet gibi bağlar, sisli yüce dağlar, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Şu gölgeli orman, şu neşeli harman, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.